Tekrar merhaba sevgili Hilal T V izleyicileri. Algı ve Gerçek'te bu hafta terörü konuşmaya devam ediyoruz. E, hocam e, terör kavramı denince e, insanların kafasında birçok şey geliyor. E, biz de e, hazırladığımız röportajlar var. E, halkımıza üç tane soru sorduk. Teröre bakışını nasıl algılıyor? E, bununla ilgili ne gibi öngörüleri var? E, müsaadenizle e, V T R'mizi izleyelim. Ondan sonra Sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Terör nedir?
Terör vatan, vatanımızın ve milletimizin askerlerine karşı yapılmış aykırı bir davranıştır.
Cinayettir, katildir.
Ülkenin bütünlüğünü bozmaya çalışan illegal bir gruptur.
Dağdaki P K K e, terör, yani şehre indiği zamanlar e, nasıl diyeyim, işte olaylar çıkartan, halkımızın içinden kışkırtı yapanlar.
Bir ülkeyi e, içeriden yıkmaya çalışan bir e, yasal olmayan bir kuruluş gibi bir şey.
Abi terör P K K.
Terör gayri nizami bir harp çeşididir ve e, ahlaksızca yapılan bir şeydir.
Ülkemizin birlik ve bütünlüğüne kastı olan her türlü faaliyettir bence.
İnsanlara büyük bir şiddet.
Terör kabustur.
Şu anda ülkemizin yaşadığı çok kötü bir gerçek. Allah hepsini kahretsin.
Milleti birbirine düşüren, abiyi kardeşi birbirine düşüren bir şeydir yani.
Mehmetçiklerin canına kasteden vatan hainleri diyelim.
İnsanlar neden teröre başvurur?
İnsanlar neden? Kendine güvensiz olanlar, kendine savaşamayan insanlar teröre başvurur. Zayıf insanların noktasıdır.
Vallahi yanlış yönlendirmeden herhalde.
Zor durumda kaldıkları için, yani e, iş bulamadıkları zaman mecburiyetten dolayı.
Ee, insanlar teröre başvurmasına neden başta cehalet vardır. Tabii bir de zorlama vardır. Yaşam şartları, ekonomik bozukluklar da etkili tabii.
Aslında bazı noktada insanların teröre başvurması hani seslerini duyurabilmek. Ama hani aynı çatıda yaşayan insanların e, bu tarz davranışları tamamen başkaları, başkalarının bilinçsizce yönlendirmesi.
Çaresizlikten, sorumsuzluktan.
İnsanların teröre başvurması diye bir, yani insan değildir bunlar. Bu adam ahlak sahibi veyahut da bir vizyon sahibi veyahut da bir yurdunu, vatanı, memleketini, dinine e, sahip bir topluluksa böyle bir şey olmaz.
İnsanlar cahilliklerinden teröre başvurur.
Elinden bir şey gelmediği zaman toplu halde buna başvuruyorlar.
Hiçbir şekilde vurulmamalı. Ben bilemiyorum. Benim insaniyetimde teröre başvurulmaması gerekir. O yüzden sebeplerini de herhalde kendileri bilirler.
İşsizlik.
Onların da kendine göre hayat şartları vardır herhalde. Bir düşünceleri vardır.
Boşluktan, aileden kalan gelen bir şeydir. Aile e, boşluğundan ötürü.
Terör nasıl alt edilebilir?
İyi bir devlet olması lazım. Yani güzel bir devletin başta gerçekten de silmesi lazım. E zaten terör işimizi besliyoruz yani dağda aramamak lazım. Terör her yerde. Herkesin içerisinde de var. Hani şiddeti uygulayan zaten insan. O yüzden terör ben uzaktan aramıyorum. Her an her yerde var.
Eğitimle.
İşler, yani işsizlik de bu durumu etkiliyor. Çünkü işsiz kalan milletimiz e, hemen buna başvuruyorlar.
En başta eğitimle. Bir sınıf öğretmeni olarak eğitim önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğitim oldukça gerisi de gelir. Tabii ekonomik özellikler de şartlar da önemli.
Dış kaynaklar kesilirse, insanlar daha bilinçli bir toplum haline getirilirse belki bir çaresi olur.
Onların istediği gibi hiçbir şey yapmasan dağdan indirmeye kalktığın zaman da şöyle bir şey yapabilirsin. Yani ben de doğuda askerlik yaptım. Hepimiz Türk evladıyız. Ama bu şeylere yapmaya gerek yok bence. Neden bence? Onların devlet istiyorlar. Bunu bizim başbakanımız izin vermesin. Bu şekilde de yani ne bileyim terör dedikleri zaman ben de kendi doğuda askerlik yaptım. İki tane şehit arkadaşımı verdim. Ama bunlar neden kaynaklanıyor? Bizim ülkemiz sorumsuz bir ülke. O yüzden kaynaklanıyor. Aslında terör diye bir şey yoktur. Terörü kendi insanlarımız yapan bir şeydir yani.
Bu millet bir kere özüne dönecek kardeşim. Biz Müslüman bir milletiz. Avrupa'nın kapısında bizim işimiz yok. Avrupa Birliği ile işimiz yok. Amerika ile de işimiz yok. Eğer bunu anlayabiliyorsak bu iş başarılabilir.
Birlik ve beraberlikle, bilgilendirerek, eğitimle.
İnsanlar kendi kalplerine göre terörü yenmeleri lazım. İnsan insanı öldürmez. Müslüman Müslümanı hiç öldürmez.
Valla devlet büyüklerine kalacak bu işler. Ee, tabii biliyorsunuz ki ama yani bu terörü yok edecek herhangi bir politika veya kimseyi göremiyorum şu anda.
Eğitim önce e, yani onları eğitim, büyük bir eğitimin verilmesi gerekiyor Güneydoğu'ya ya da bulunduğu bölgeye. Sonra istihdam sağlanması gerekiyor.
Ya Allah ıslah etsin onları. Öyle diyelim biz. Vicdan meselesi.
E, Sayın Hocam, e, röportajlarımızı izledik. Halkımızın görüşlerini e, dinledik.
Evet.
Genelde e, terörizm deyince hep e, aynı grubu anlıyorlar. Ülkemizin e, senelerdir e, uğraştığı, e, başına bela olan P K K terörünü anlıyorlar ve e, terörizmin hayatın içinde olduğunu farkındalar. Bu anlamda e, röportajların ilk e, terörizm nedir ya da insan niçin terörizme başvurur dediğinizde e, bu sorular bağlamında ve cevaplar bağlamında neler söylenebilir hocam?
Evet, yani şimdi tabii yani genel anlamda tabii insan niçin hani teröre başvurur konusunda e, işte eğitimsizlik, cehalet, e, kandırılmışlık gibi sebepler e, hep dikkati çekiyor yani verilen cevaplarda ve terörle ilgili de tabii P K K terörünün anlaşıldığı e, görülüyor. E şimdi bizde şöyle bir laf vardır malum, ateş düştüğü yeri yakar diye. Bugün Türkiye'nin gerçekten terör konusunda en ciddi sıkıntılarından bir tanesi P K K'nın başvurduğu e, terör olaylarıdır, te- tetiş olaylarıdır.
Evet.
E, ve bu yönüyle de tabii halkın terör denildiğinde gündemini bu oluşturuyor. Ki P K K'nın bu terör hadiseleri öncesinde de işte Türkiye'nin geçmişine, geçmiş dönemdeki e, en azından yaşadığı olaylara baktığımızda çok diğer farklı bir takım örgütler vardı. İşte mesela bir Hizbullah e, örgütünün örneğin başvurduğu mesela olaylar vardı. D H K P C'nin başvurduğu olaylar vardı. Diğer bir takım işte değişik değişik örgüt isimlerinin başvurduğu terör hadiseleri vardı. Bugün de yoğun bir şekilde tabii P K K teröründen dolayı haklı olarak bu akla geliyor. Şimdi tabii terör hadisesinde sadece bunu işte eğitimsizlikle, bilgisizlikle, kandırılmışlıkla değerlendirmek doğru değil bence. Kuşkusuz tabii eğitim çok önemli. Yani insan eğitilmiş oldukça, bilgi sahibi oldukça en azından hayata bakışı çok daha farklılaşabilir. Ama unutmayalım ki bugün yani teröre başvuran insanlar arasında bir sürü üniversite mezunu olan, bir sürü eğitilmiş olan, çok iyi eğitilmiş olan insanlar da yani var.
Evet, çok iyi eğitimli olanlar var.
Yani şimdi dolayısıyla hani tabii eğitilmiş olmayla e, terörist olmamanın veya eğitimsizlikle terörist olmanın arasında doğrudan bir ilişki yani söz konusu değil.
Hatta büyük teröristlerden bazısı iyi eğitimli.
Yani insan cahildir o halde dağa çıkıyor demek doğru bir şey değil. Ama niçin mesela insan teröre başvuruyor sorusunun her bir terör hadisesinin veya her bir terör örgütünün kendi e, yapısı içerisinde ayrı ayrı düşünülmesi gerekiyor. Terörü destekleyen, besleyen bir sürü neden var, saik var. Onların üzerinde durulması gerekiyor. Ve teröre karşı aslında e, nasıl bir çözüm üretilecek sorusunda da her bir terör hadisesini üreten nedenlerin üzerine giderek onları ortadan kaldırarak ancak onun çözülebileceğini düşünmek yani lazım. Şimdi mesela Türkiye'de örneğin bu P K K terörüyle ilgili olarak mesela e, yaşanan tartışmalarda bu terör olaylarına insanları sevk eden, teröre başvurmaya sevk eden ve bu olayların yaşanmasına neden teşkil eden hadiseler nelerdir diye düşündüğümüzde mesela en başta bu Kürt meselesi geliyor akla. Yani bir şekilde siz mesela bu meseleyi çözmedikçe bu olayları geçici bir takım önlemlerle ancak ne yapabilirsiniz? Geçici bir süre için üzerini belki örtebilirsiniz. Yani aslında evi süpürüp halının altına çöpleri atabilirsiniz. Ama o çöpleri ortadan kaldırmak için veya evi temizlemek için topyekün bir temizlik yapmanız gerekiyor. Bunun için de sorunu çözmeniz yani lazım. Yani sorunun çözümü nedir? Bu meselenin aslında makul bir çerçevede ve makul yolları kullanarak çözülmesidir. Yani bu bağlamda işte mesela çözümün yolu nedir? Siyasettir. Evet. Siyasi bir takım mekanizmalarla sorunu çözmek gerekir. Siz sorunu bu şekilde çözdüğünüz zaman terör hadisesine en azından malzeme oluşturan o kişilerin terör örgütlerine katılmasını engellemiş yani olursunuz. Şimdi terör olayını sadece ekonomik kalkınmışlık seviyesinin azlığıyla, işsizlikle, şununla bununla da bence doğrudan ilişkili olarak da görmemek lazım.
Unsurlardan bir tanesi.
Doğrudur aslında işsizlik veya fakirlik hadisesi, ekonomik geri kalmışlık hadisesi teröre bir şekilde katkı sağlar. Ama terörün gerçek nedeni mesela Türkiye örneğinde baktığımızda bu değildir. Gerçek nedeni dediğim gibi bu Kürt sorunu denilen meseledir. Ve bu mesele çözülmeden, bu sorun çözülmeden kesinlikle terör hadisesi de çözülmeyecektir. Ki Kürt sorunu denilen mesele de aslında temel insan hak ve hürriyetleriyle, kültürel bir takım hakların, bir takım işte yasal düzenlemelerin en azından toplumsal işte eşitlik düzeyi çerçevesinde halledilmesiyle yakından ilişkilidir. Ve ancak siz bu çerçevede işte siyasi mekanizmaları işleterek bu meseleyi çözerseniz buna malzeme olacak olan kişilerin o örgütlere katılmasını engellemiş olursunuz. Dahası terör hadiselerine meşruiyet kazandıran bir takım şeylerin önüne geçmiş olursunuz.
Evet.
Bunu yapmadığınız zaman sürekli teröre destek veren, teröre adeta ev sahipliği yapan, teröre yataklık yapan insanları sürekli siz yetiştirmiş olursunuz ve bu örgüt de kendine yasal bir çerçeve e, bulamasa da en azından meşru bir çerçeve, kendince meşru bir çerçeve elde etmiş olur diye düşünüyorum.
Hocam e, yaşadığımız son vakalarda özellikle Başbakanımızın şöyle bir sözü vardı. Yani artık yani Türkiye'de e, Yani Kürt sorunu yoktur. Yani Kürt sorunu ile alakalı değil, P K K terörü vardır dedi. Yani aynı sizin dediğiniz gibi bu insan hakları ile alakalı bir durumdur. E, insani ihtiyaçlar vardır ve bizim insanımız olan işte Kürtler, işte Çerkezler, Abazalar, Lazlar da nasıl hak talep ediyorsa onların da hakları da diğerlerinin hakları da korunacaktır. Yani devletin görevidir zaten bu. E, ama bunun haricinde e, biraz da sanki şey var. Yani e, biraz uzağa gittiğimizde bir Meksika aklıma geliyor. Meksika'da e, son üç yılda müthiş bir terör olayları var. Yani bir olay oluyor. En az otuz kırk kişi e, uyuşturucu çeteleriyle devlet arasında adı konmamış bir savaş var. Ve müthiş bir maddi kaygı var burada. Yani insanlar kısa yoldan zengin oluyorlar. E, bazı insanları e, bu işe inandırıyorlar. Yani işte vatan millet diye inandırdıkları şeyin içinde aslında uyuşturucu var. E, biraz da e, yani tamamen bu e, siyasi sebepleri çekip aldığımızda, yani işte diyelim Kürt sorunuyla ilgili nedir? İnsan haklarıdır ya da e, temel hak ve hürriyetlerdir. E, işte batıdaki insanın e, rahat refaha kavuştuğu e, hangi şeylerse aynısını onlara da sağlamaktır. Bunu sağlayınca acaba e, adı geçen e, örgütler ya da P K K mesela tamamen birden yok olabilir mi? Çünkü ekonomik e, bir kaygı da var. Artık insanlar bunu bir anlamda meslek ediniyor gibi geliyor bana. Yani belli bir süreden sonra.
Evet, evet. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Yani terör örgütleri dünyanın her tarafında belirli bir zaman sonra bir sektör haline gelir doğal olarak. Yani bu sektörün beslediği insanlar vardır. Bu sektörden beslenen insanlar vardır. İşte ekonomik yönden bundan kazanç sağlayan insanlar vardır. Siyasi yönden artık terörü bir malzeme olarak kullanıp bir takım e, kişisel veya örgütsel rant elde etmeye çalışan gruplar veya kişiler çıkar piyasaya. Ama önemli olan terör örgütlerine malzeme teşkil eden nedenleri ortadan kaldırmaktır. Siz o nedenleri ortadan kaldırdığınız zaman terör örgütleri iyot gibi açıkta kalır. Ve zamanla yok olmaya başlar. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde bir terör örgütü sadece üç kişiyle beş kişiyle ayakta kalamaz.
Evet.
Buna yardım ve yataklık yapan, buna malzeme teşkil eden, psikolojik olarak, sosyolojik olarak, kültürel olarak buna bir şekilde referans teşkil eden veya buna yardım eden mutlaka unsurlar vardır.
İçi ve dışı.
İşte siz o unsurların oluşmaması için ya da o unsurların azalması için sorunları halletmeniz lazım. Bugün Türkiye'de ha Kürt meselesi vardır, yoktur, bilmem nedir, bu tartışmalar bence artık bu saatten sonra zayid tartışmalardır. Bugün Türkiye'de bir Kürt sorunu vardır.
Bu Kürt sorunu ciddi anlamda kültürel bir sorundur. Kültürel evet. hakların verilmesiyle ilgili bir sorundur. İnsan hak ve hürriyetleriyle ilgili bir sorundur. Evet. Artık yani bu konuda birçok insanda oluşan neredeyse bir konsensüs vardır. Ha, sorun buysa bu sorunun artık üzerine gidilmesi gerekir. Bir şekilde daha fazla insanın hayatını kaybetmemesi için, daha fazla canın e, kaybedilmemesi için bu sorunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bu konuda tabii Türkiye'de son dönemlerde işte açılım adı altında atılan bir takım adımları ben gerçekten önemsiyorum. Ve bunların mutlaka devamının gelmesi lazım. Devamının gelmesi gerekiyor ki terör örgütünün elindeki malzeme elinden alınabilsin. Aksi takdirde o malzeme terör örgütünün elinde olduğu sürece gerçekten bu tarz olayların ardı arkası gelmeyecektir diye düşünüyorum. Ha buna rağmen tabii terör örgütü bazen mesela bu süreci baltalayabilir ki işte sıklıkla yapıldığı gibi. Yani çünkü terör örgütü kendisinin varlığına kasteden her adımı kendi geleceğine aykırı olarak ya da kendi geleceğine kasteden bir adım olarak gördüğü için bunu baltalama konusunda her türlü şeyi yapacaktır. Ama bir şekilde aslında terörün beslendiği şiddet olaylarını e, ve çatışma ortamını, uzlaşmazlık ortamını ortadan kaldırmaya yönelik adımlar atmak lazım. Ve bu adımları atmanın da yolu aslında diyalogtur, görüşmedir. İnsanlarla bir araya gelerek en azından insanların e, muzdarip olduğu sorunları dinlemektir ve bunların çözümünü aramaya çalışmaktır. Yani bunu yani yapmak gerekir. Ama bunu yapmadığınız zaman siz terörü bilinçli ya bilinçsiz bir şekilde aslında destekleyen, o besleyen ortamların devam etmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Yani e, bugün en azından Türkiye örneğinde yaşadığımız sorun budur diye düşünüyorum.
E, hocam e, Türkiye e, yani yakın bir dönemde bir referandum tecrübesi yaşadı ve özellikle insan hak ve hürriyetleri ve bazı e, şeyde anayasada işte e, e, ihtilalden e, beri var olan ve insanların her şekilde müşteki olduğu, yani ister sağcı olsun, ister muhafazakar olsun, isterse solcu olsun, herkesin şikayet ettiği bir e, konular e, referandum maddesine konuldu. Ama işin enteresan tarafı özellikle Kürt sorunu bağlamında e, oradaki durumu rahatlatacak haklar olmasına rağmen insanları e, boykot yapmaya e, yönlendirdiler. Yani onun varlık alanını tamamen çekip aldığınız zaman zaten şey olacak. Yani niye sen varsın diye soracaklardır zaten. E, yani bu bağlamda e, yani problem var ama çözüme dair de sizin dediğiniz gibi e, çözüm olmaması için elinden geleni de ya- yapıyor galiba. Yani bunun için de
Yapıyor çünkü terör örgütleri dediğim gibi yani bir müddet sonra artık bir adeta sektör haline geliyor.
fabrika haline geliyor.
Bir şirket haline geliyor ve e, o kendisini üreten şartlardan beslendiği için o şartların devam etmesini istiyor. Siz o şartları ortadan kaldıracak e, Ve insanların bir şekilde işte insan hak ve hürriyetleri konusunda, kültürel, bireysel haklar konusunda, ekonomik haklar konusunda, siyasal haklar konusunda daha iyi bir ortama, diğer herkesle eşit, adil bir ortama kavuşmasını sağlayacak adımlar attığınız zaman bunu kendi varlığına ya da kendi geleceğine işte kasteden aykırı bir durum olarak gördüğünden e, bu durumun değişmemesi için bunu sabote edecek bir sürü girişimlerde bulunuyor. E, bu çerçevede yani yapılan hadiselerdir bu bahsettiğiniz şeyler. Kaldı ki şunu da mesela unutmamak lazım. Terör örgütleri tabii birçok mesela ülkede, birçok yerde ki Türkiye'de de böyle gayrimeşru bir takım mesela kazanç yollarından da beslenen bir yapı oluşturuyor. Mesela birçok terör örgütüyle örneğin işte mesela uyuşturucu ticareti arasında kara para aklama e, gibi yollar arasında çok mesela yakın ilişki yani vardır. E şimdi bir şekilde siz mesela terörün üstesinden gelip terörü ortadan kaldırdığınız zaman işte uyuşturucu ticaretini, kara para aklama e, yol ve yöntemlerini de ortadan kaldıracaksınız demektir. Ve dolayısıyla bütün bunlarla aslında ilişkili e, olan e, her türlü e, kişi ve kurum veya her türlü örgüt bir şekilde o kaos ortamının devam etmesinden e, faydalanıyor.
Faydalanacak.
Ve sorunun çözülmesini bu anlamda sabote etmekten de geri kalmıyor. Yani e, ama bütün bunlara karşı yapılacak, yapılması gereken şey terörü üreten bütün o nedenlerin ortadan kaldırılması için sağlıklı adımlar atmak ve çözüm yolları bulmaktır.
E, hocam e, kısa bir ara verelim. Aradan sonra e, özellikle on bir Eylül sonrası ile alakalı e, bazı sorularım var. Onları sormak istiyorum.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, e, reklamlardan sonra terörü konuşmaya devam edeceğiz.